Okul öncesi eğitim için doğru seçim. İpek Yuvam Anaokulu.
Eğitimin yalnızca dersliklerde ve kapalı alanlarda değil de doğayla iç içe açık alanlarda özgürce ve keyifle yapıldığı anaokulumuzda çocuklarımız görerek, yaşayarak ve eğlenerek öğreneceklerdir.
Çocuklarımızın mutlu gülücükleriyle örecekleri kozamızda bir ipek bağı da sizin çocuğunuz olsun. Sizleri çocuklarınızla birlikte İpek Yuvam Anaokulumuza bekliyoruz.
İpek Yuvam Anaokulu stadyum karşısında.
SSK kavşağında gece saat 2 civarında meydana gelen trafik kazasında Atatürk Devlet Hastanesi istikametine gitmekte olan araç trafik lambalarına çarptı. Çarpmanın hızıyla trafik lambasının direği aracın motor kısmına girdi. Araçta ciddi hasar meydana geldi. Trafik lambaları yere saçılırken trafik levhaları da kullanılamaz hale geldi.
54-24 merkez. Araç ağır hasarlı şekilde 73 bölgesine çektirilecek efendim.
Olay yerine gelen polis ekipleri araç sürücüsünü göremeyince kazayla ilgili soruşturma başlattı.